Peki bir de ay dedin sen. Ay onu da.
Ay bütün olur. Şimdi ay bu oradan doğduğunda yarım olur.
Hı.
15-20 gün mesela ay böyle ortaya geldiğinde ay bütün olur. Bütün olduğunda dilip de koysan daha iyi olur.
Hı.
Erimez o zaman.
Ay bütünükene yapacağız zeytini.
Evet, bütün iki. Evet.
Bak bu da çok iyi oldu.
Ha.
Zeytinin tarifini güzel ablam.
Zeytini diliyorum.
Hı.
Dildikten sonra mikaya koyuyorum. Bir bardak tuz koyuyorum. 3-5 limon tuzu koyuyorum içine. Katıyorsun, suyunu kapatıp koyuyorsun.
Zeytini ama önce tatlandırmıyoruz mu?
Hiçbir şey yapma.
İlk dalından topladık.
Evet. Topladım, dildim.
Ha.
Şişeye koydum. Ya mika ya şişe.
Şu şişeye koydum.
Evet.
İşte bak.
Evet.
Mikap dediğini anlamadım. O ne?
Mika dediğimiz zaman ağız kapaklı gençler var ya.
Ha tamam.
Alıp da yememiz içi daha kolay oluyor ya.
Hı.
Bunu şimdi koyduğunda bir bardak tuzu koyuyorsun. İçine de biraz limon tuzu koyuyorsun.
Şu 5 şişeye bir çay bardağı mı koyacağız?
Evet. Su bardağı da koyabilirsin.
Bir su bardağı tuz.
Ha, su bardağı da çok geçecek de gene çay bardağı. Ben ayarlıyorum aslında, öyle şey yapmam da.
Ben de ya. Aynen ben de yerine göre.
Bir çay bardağı iyi gelir herhalde ya.
Hı.
Ondan sonra da işte 3-5 de limon tuzu atıyorsun içine. Ondan sonra suyunu katıyorum, sıkıca ağzını kapatıp koyuyorum.
Aynı sen benim gibi değil.
Böyle kalıyor. Bir sene beklesin. Yeni seneye kadar bu zeytini açma, hiçbir şey olmaz.
Hiç ellemem. Hiç açmam da suyunu da değiştirmem ben.
İlk başta bir koyduğumuz suyu su klorlu falan olmasın değil mi?
Ha, hiç. Hiç, hiç.
Değil değil. Zaten bizde klorlu su yok.
Bizde klor su yoktur.
Hı.
Hayatta.
Peki bir de ay dedin sen. Ay onu da.
Ay bütün olur. Şimdi ay bu oradan doğduğunda yarım olur.
Hı.
15-20 gün mesela ay böyle ortaya geldiğinde ay bütün olur. Bütün olduğunda dilip de koysan daha iyi olur.
Hı.
Erimez o zaman.
Ay bütünükene yapacağız zeytini.
Evet, bütün iki. Evet.
Bak bu da çok iyi oldu.
Ha, ay bütün iki.
Ben Halime'ye şey de dedim. Bakın Halime'nin numarasına.
Telefonu ver.
Hı.
Ben de kesinendekini de koysun bakalım bir gün sen.
Zeytin.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam. Gülsen de acılı yapmış. Acılı.
O ayrı. He, alo.
Vay.
Aynen.
He.
Zeytinin suyunu süzdün.
Evet, tatlan.
5 kaşık mı?
5 kaşık şey kattım. Tuz, yemek kaşığı.
Tuz kattın. Evet.
He, biraz da 3-4 parça da limon tuzu katıyorum.
Heh, şu kadar elinde 3-5 parça.
Aynen.
Göz kararı.
Aynen.
Tamam.
He. Çok katarsan da iyi olmaz.
Ha, şimdi tamam. Şimdi ne koyacaksın üzerine, su mu?
Soğuk su koyacaksın, sade su koyacaksın.
Heh. Ondan sonra çıkarıp yiyeceksin. Zaten tatlanmış, çok güzeldi sofrada da.
Aynen. İyi yani.
Tamam.
Olacağı bu.
Tamam.
Bunu her gün çıkar ye.
Tamam.
İlk ağza bunu tatlandırmak çok önemli. Ben bunu ilk şey yapıyor na, adı ne onun? Hani suyunu katmazdan önce tatlandırıyoruz ya bir bildiğimizde, o zaman ben bunu böyle kendi acı suyunu koy, tuzu katıyorsun, biraz da koyduğum gibi limon tuzu katıyorsun.
Hı.
Hiç süzmeden ne zaman süzeceksen o zaman başlar.
Alt üst ediyorsun, tamam.
Bitti.
Bitti.
Erimiştir. Erir yine bunun tuzu içinde kendiliğinden.
Erir, evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Selamünaleyküm.
Heh.
Senin torun mu var?
Torunum var.
Benim adım da Tevde.
Ha, Sevda teyzem. Sağ ol, Allah razı olsun. Sevda teyzem.
Ha, Sevde değil.
Sağ ol. Heh.
Tevde, Tevde. Evveli Z'de koymuş anam.
Ha.
Benim her yanım bir yara olmuş. Nenem değiştirmiş.
Ha. Yara oldu diye.
Ha, her yanım yara olmuş. Bunun adı yaramadı demiş, gelin demiş. Bunun adını Tevde koyalım demiş.
Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar gönül dostlarım, sevgili arkadaşlar.
Gel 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 gel.
İşe gidenlere hayırlı işler.
Gel.
Fethiye Eşen Köyü'nden hepinize selam, saygı, sevgi olsun. Tavuk yemlemeden keçilere bakmakta. Tavuk yemleme.
Gel. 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 Gel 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 gel. Gel.
Tam bir köy havası.
Gel. Gel.
<laughs>
Gel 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 gel. Daha yarısı inmemiş.
Yok mu yarısı?
Yarısı orada, daha yarısı ötlere gitmişler.
Kaç tavuk var ortalama?
Vallahi hiç saymadım.
Saymadınız. Ha, maşallah.
Daha yarısı iniyor.
Ben de çok özeniyorum böyle tavuklarım olsun. Ne veriyoruz bunlara?
Darı veriyor sabahları. Darı.
Mısır.
He,
Ha. Çok attık.
yok. Yesinler.
Çok attık baya, yerlere bak ya.
Yok.
<laughs> Şuna bak, her yer darı.
Yok. Aynen hepsini. Daha ha.
Akşamdan öttü bunlar.
Akşam dört kümes var.
12 gibi ötüyordu gece. Bu da kuzular mı? Kuzu.
Evet. Şimdi yem getireceğim.
Ha. Süsüyor bak, yem istiyor. Onlara verdin diye.
Ha. Şimdi bunlara getireceğim.
Şunun
Gelmez. Sucan diye uğraşıyor.
He.
Neyse
Birkaç tane keçim, bir iki oğlak, birkaç tane de kuzum olsun. Hayvanlar konuşamasa da hissediyor. Tavuklara yem atıldı ya. Ben de istiyorum yem diyerekten böyle sağa sola koşturuyor, ora bura şöyle çarpınıyor, geliyor. Allah Allah. Yani beden diliyle anlatıyor.
Darıyı yemediler, çok attı. Yemeden gittiler.
Ah. İçinde dallar alan da.
Dal olarak ne verdin? Keçilere ne veriyor? Çam mı?
Zeytin dallarını veriyoruz da.
Yiyorlar yapraklarını demek.
Yaprağını yiyorlar. Geç araba hasta oldum böyle suçlamadık.
Tabii.
Bir iki üç gün daha
Yemiş baya, yaprak bırakmamış. Gel Şahin gel.
Nerede atıyorlar bir tane?
Darıyı çok attı.
Bunlar da keçi koyun keçisi.
İki tane. Tavuklara yem attınız siz diye nasıl çırpınıyorlar bak. Heh.
He, bak bak bak. Bunlar da elci.
Elci.
Yok.
Hop.
<laughs>
Abu.
Bak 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 bak.
<laughs>
<laughs> Bak.
Onlar da yemleniyor şimdi.
Tabii.
Mercimek mi abi bu?
Yok. Daha hepsinden karışık.
Küs fökürü.
Önce samanlıyor, sonra da yemliyor bak. Bir çırpınıyor tavukları atınca.
Gelin bakalım. Ha, hadi. Maşallah.
Hı, hı, afiyet olsun.
Hadi bakalım yiyin gari.
Bol veriyor Hayrettin kardeşin, eli bol. Bir görsen sen şuraları.
Evet.
Doldurdu darıyı, kimse yemedi, gitti. Hepsi gitti.
Yok yine alsana geldiler bunlar.
Açtım yere onlar.
Yok yine yeşilliğe gitti bunlar.
He, akşamdan akşama, sabahtan sabaha mı yemliyorsun?
Yok. Tabii sabahtan sabah. Şimdi az sonra buğday verin. Şimdi sabahla darı veriyor.
Ha.
Sonra da buğday veriyor.
Hı. Şimdi sabahtan darı, akşamüstü de buğday veriyormuş.
Sevgili gönül dostlarım, Gülsen arkadaşımızda yattık. Sabah tavuklar yemlendi, hayvanlara bakıldı. Şimdi düğün evine geliyoruz Mehmet abilere. Bugün neler olacak? Bugün 150 yıllık elle dokunmuş dastar gelinin başına atılacak. 150 sene öncesinin gelenek göreneğini bugünlere videolara taşıyacağız. Geldik. Saniye Hanım, getir bakalım elle dokunmuş başörtüyü.
Kaynananın başörtüsünü geline mi atacağız teslime?
Kaynana başlıyor.
Ha, evet.
He.
Kaynanaya. Bak. Gel. Dört topu görme. Sen şey etme hadi.
Çekiyor bunlar ya.
Üç meli görmüşsün. Üç melike yapıldık ki çünkü dört meliğe uğraşacak zaman yok.
Niçin endeni gelin misiniz?
Burada yörük kültürü var. Bak gel bak öğren öyle bakmakla olmuyor bu işler gel.
Kolan kolan örüyoruz.
Hmm.
Böyle ördüyor. Ha, dört topak da zaman yoktu ya, üç topak örüverdik gari.
He, zaman yok. Şimdi ben onu var ya düşünsem hatırlardım.
Dört topak yuvarlak oluyor yani.
He, ikisi bir yere çıkıyor alalarının ikisi bir yere
He, aynen.
Evet, bunu sen mi ördün?
çıkıyor. Evet.
Ha, dört topak bu. O bizimkisi üç topak olsun, o da güzel ya.
Bu melik.
Ha.
Bu meli görgüsü. Bunun 8 topağı var bir de.
Melik. Bir de 8 kapağı var.
He.
Onu da örüyor musun sen?
Onu pek beceremem de bunu becereyim. Gördüm yani.
O biraz daha temaşalı oluyor.
Dolaş. He.
Ha. Anladım. Ne dediydin az önce? Başının bir şeysini getir dedin adına sen onun.
Dastarı dedi.
Dastarın dedim.
Dastarın.
Hı hı. Dastar.
Dastarın. Başörtüye dastarın mı diyorsunuz siz?
Dastar. Dastar önce dok.
Evet, dokuma dastarlar var önceden.
Ah, bundan da vardı sandıkta, ben size onu da gösterirsem iyi.
Ondan.
Bunu sen kendin mi işledin bu oyalarını?
He.
O örmüş.
Elinden işledin.
He.
Ama <laughs> eskiden kendileri dokuduklarına dastarın diyorlarmış.
Bezi mi kendileri dokuyormuş?
Evet, başörtülerini kendimiz
Bunu değil. Başörtülerini
Dastar mı buran gelen
dokuyoruz.
kendileri
kız?
Ha?
Aa.
Dastar mı buran gelen?
Var mı?
Vardı. Bakalım bak.
Hadi bul gel bakalım, kaynana dastar olsun öyle ya.
He.
Örtüne yok da gelinin üstüne örteriz.
Bilmem öyle şey.
Sen nerelisin teyze?
Ben mi?
Hı.
Arsadan inittim ben.
Gelinin yengesi.
Yani bu he, yengesi.
Ha?
Muğla'dansın yani.
Muğla'dan, Antalya'dan.
Antalya. Antalya mı Muğla mı?
Antalya'dan.
Allah Antalya.
Antalya. Antalya.
Hmm. Bak.
Olmadı bu.
Olmadı mı?
Olmadı dur.
Ben onu teyze şöyle örmesini biliyorum. Hatırlarsa ikisini birimiz tutuyordun, ikimizini birimiz.
Dur o.
Kuşak polene hazırlanıyor.
Kızım siz manyak mısınız?
Öyle.
Ne?
Oldu.
Adet yapmarmış bu.
He?
Beni neden çağırdınız?
Adet yapacağız. Dastar bul gelmeye gitti dedik.
Ne bileyim ben.
Şimdi şu bez şöyle.
Bu annem dokudu.
Hı. Bu şimdi elle mi dokunuyordu bu bez?
Bildim. Bana gelen sırlar.
Evet.
Ya inanılır gibi değil.
Sonra bana sürülür.
Bu elle nasıl dokunur?
Ayağının altına demir.
Bu böyle tek tek
Hı.
Ayağının altına demir atırılır.
ortasından
Peki bunun ipliğini nasıl yapıyordunuz?
İkinci tepsinin içine tabağa bal katarsın, ekmek
Neyle buluyordunuz?
kendisi çiziyor.
korsun.
He?
Kendisi çiziyor böyle.
İster yağ kat. O bir yedirilir.
Öyle mi?
Şöyle düvende dokuyor.
Al gel.
Çok kucağına çocuk verirsin.
Allah
Anten çekmeyeceğiz.
Aynen.
Allah.
Git hazırla gel.
Yukarı ne diğer görme. Ben o şey görmedim diye
Hı.
Şey oluyor.
benim.
Annene gösterme.
Buna tezgah diyorlar.
Annen meme oturdu şuraya. Git
Tezgahta
Dokuma.
getirsen.
dokuma kendiniz.
Uyarın yapmam olacak. Ya bunu da yaptınız mı? Yapacak mısınız?
Yapma.
Anladım.
Ha?
Yapma.
Bu denizde dokunan dokumalarda mı yapılıyor?
Evet, dokumalardan.
He, evet.
Bürüncük, iplik.
Eskilere maşallah.
Hayır, hayır.
Bu gerçek taslar oluyor.
Bunun gerçek adı
Dastar.
Dastar.
Tam annenden kaldı değil mi? Annen kendi eliyle mi dokumuş bunu?
Evet, kendi elleriyle dokuma.
Şimdi kendi elleriyle dokudu. Sen de bunu geline mi atacaksın yani?
Evet.
He, geline hediye gibi olacak artık.
Aynen.
He, ama anne yadigarı gene sende kalsa iyi olur bu yani.
Var daha gerisi. O kadar istersen.
Var mı? Ha. O zaman tamam.
150 yıl önce dokunmuş başörtüyü kaynana geline verecek.
Şimdi örtünmeli. Eskiden hep bunu örtünürler.
Kınayı çalmış, gelinin eline çalmışlar.
Eskiden hazır mı vardı? Herkes kendi ediyordu.
Çok mutlu oldum. Teyzem polenime kuşak örüyor.
Hadi hadi anne.
Bunlar da kına çalmamışlar.
Doğru gel hadi.
Evde kınalamışlar.
Ha, hemen.
Evde kınalamışlar gelini.
Teslime.
Kınalamışlar.
Bir şiş bul gel.
Şey tutuyordu.
Ocakın içinde var al gel.
Dur şimdi dastar yap. Ne yok. Kuşak yapıyoruz.
Poleni sarıncağımız kuşağa dört örüş yapıyoruz.
Sabah
Bu daha enli bir
Kolanın desenin adı Eğri Demir mi?
Evet, şöyle eğri eğri gidiyor.
Çözün mü diye.
Çözme, çözme. Şunu dört topa gedivi diye.
Ha, ondan mı söktürüyor?
Sökme, sökme. Dört topa gedivi.
Ha hazırken olan melekleri.
Ha.
O kolay olur zaten.
Bunu dört topa gedivi.
Hadi yavrum hadi.
Poleni sarıncağım.
Bunu ablaya bebek
Torunumu sarıncağım.
Bebek sarınsın.
Ben annem bana verdi çocuklar ben böyle bunları.
Sen torunun mu var? Şşş, kumaracı.
Bak,
Senin torunun mu var?
Torunum var. İlk ya yeni oldu da.
Adın ne?
Ülker.
Ülker Tevde. Benim adım da Tevde.
Ha, Sevda teyzem. Sağ ol, Allah razı olsun. Sevda teyzem.
Ha, Sevde değil.
Sağ ol.
Tevde, Tevde. Evveli Z'de koymuş anam.
Ha.
Benim her yanım bir yara olmuş. Nenem değiştirmiş.
Yara oldu diye.
Ha, her yanım yara olmuş. Bunun adı yaramadı demiş, gelin demiş. Bunun adını Tevde koyalım demiş. Bir okuma okumuş. Tevde olacak bunun adı demiş. Anam anasını adını koymuş. Hani Z'de koymuş.
Hı hı.
Şimdi nüfusta Z'de benim adım. Z'de.
Nüfusta Z'de, halk arasında fark.
Tevde.
Hı, tamam.
Ancak giyinilir gidilir dendi.
Hadi gari oğlum hadi. Biz kaç kişi giyineceğiz? Ayşe nereye gitti?
Ayşe bakayım ya.
Demin ki konuştuğumuz.
Buradaydı, görünmüyor, bilmiyorum. Siz nerelere gittiniz? Nereden geliyorsunuz?
Fatma, Ayşe nereye gitti?
Siz nerelerden geliyorsunuz?
Ben İzmir'den geliyorum. Ben de Gaziemir'de oturuyorum.
Yeni mi geldin? Şimdi mi geliyor?
Öğlen geldik biz.
Hmm.
Babamın mezarına gittik biz köye de.
Hmm, tamam.
Hay maşallah, Gülsen'in torunu mekliyor, durduğu yerde durmuyor. Düğün evi malum kalabalık, biri üzerine basacak. Gülsen de ne yapsın, sırtına sarındı. İzmir'e gidince ben de poleni sarınacağım sırtıma.
Ha, tepesine yaparlardın değil mi?
Ha. El dokuması yazma.
Gel bak.
Git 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 git.
El dokuması neydi kız?
Dastar.
Dostlar.
El dokuması dastarı örtündü.
Evet, böyle sepilirlerdi şöyle.
Eskiden böyle örtünülüyordu. Hmm.
Hak et onu teslime.
Omuzlar.
Bir de omuzu niye indirin?
Ha?
Evet, bize geliyor onlar.
Omuzlar korurdu.
Aynen.
Bakalım ben oraya anacığımın yerine.
Bize geliyor bize.
Hmm.
Elini sopayı al bastonunu emir ver bakayım.
El dokuması dastar.
Benim bastoncuğumu. Ha, götürdüm orada bastonu.
Şu geline bir sor bakayım şu koca gelini.
Ne oldu? Bu ne?
Dastarı bu da örtündü.
Annelerimizin örtündüğü gibi örtündüm gel.
Öyle mi bu?
Evet.
Ben bakayım arkana da.
Bak dikkatim burada yine.
He, anladım. Böyle mi örtünüyorlardı eskiden?
Evet.
He, orijinal.
Gidiyorsunuz mu?
Öyle demişler
Gidiyorsunuz mu?
Yok yok.
Hmm.
Dastarı sepinişti derler.
Buna da yakıştı o.
Vallahi yakıştı. <laughs>
Sen de böyle örtündün mü?
Benzedi aynı.
Aynen.
Palamut. Meşe palamutu.
Meşe palamutu.
Hı.
Meşe palamutunun bir aynı cins ama bu biraz daha boya yapımında, kimyasalda kullanılan bir şey. Ve biz de bunu böyle toplayıp kömür gibi yanıyor bu. Sobada yakıt olarak tüketiyoruz.
Kömürü aratmıyor da eskiden kök boya denilen yerine kullanılan madde mi bu oluyor?
Evet. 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 Bu.
Hmm. İçinden de şey çıkıyor bunun.
Evet, palamut. Evet, zaten renginden de bellidir.
Palamut.
Eski böyle bu mesela bizim kilim dokumalar var. Buralarda gördüyseniz bu palamutla ve diğer otlarla boyanır.
Hı hı, gördüm.
Ve yapı kimyasalda da bu kullanılır yani.
Evet.
Şimdi eskiden burada kocaman büyük palamut ağaçları vardı yani.
Hı.
100-150 tonluk palamut ağaçları vardı. Şimdi kesildi, bitti. Önceden bizim buralarımız çok su yoktu. İçme su, kaynak sularımız yoktu. Ama palamut ağaçları çoktu. 180 metre derinliğe kadar palamut ağaçları su çekebiliyormuş. Bu bölgedeki ağaçlar kesildi ya, bizim kuyularımız su dolmaya başladı.
Meşe ağacı suyu çeker. Dut gene dut da içer.
Çekiyor, evet, evet.
Çok.
Yani mesela bunları kestiğin zaman bıçkıyla kestiğin yerden ortalama 3-4 teneke su çıkar hemen, böyle akar böyle suyu. Cenab-ı Allah'ın hikmetidir işte böyle. Evet.
Ağzına yüreğine sağlık.
<laughs> Evet, sağ olun.
Bir bilgi edindik yani.
Evet.
Palamut ağacının çok su içtiğini öğrendik.
Evet.
Sağ ol, sağ ol. Akşam oldu. Günler yine süzüldü mü Şahin?
Akşam oldu diyor. Sardı karanlık. Akşam oldu yine. Sardı karanlık. Kuş tüyüne yatsam bile olur samanlık. Diyoruz ha.
Gönül dostlarım, vlog çekmeye Fethiye Eşenköy'ünde başladık. Bugün İzmir'e yola çıkıyoruz. Vlogun devamı İzmir'de olacak ve orada tamamlayacağız.
Sevgili arkadaşlar, Fethiye'den bize hediye edilen poleni sarınma. Onlar bunu kolan diyor. Kolan. Biz buna ip deriz. Uşkur. Uşkur deriz. Çocuk sarınma uşkuru. Şöyle enli oluyor. Bakın görünüyor mu Özlemciğim?
Birazcık daha aşağıya indirelim annem.
Şöyle.
Evet. Şimdi çok net görünüyor.
Bunun adı var bu desenin. Kırmızı, yeşil, kahverengi gibi. Bu tamamen koyunun sırtından yün kırkılmış, iğrilmiş ve elde dokunmuş. Boyası da kök boya, doğal organik boyaymış. Bize böyle poleni sarınmamız için hediye ettiler. Arıyordum ben hani çocuk sarınma ipi diye. Bunu buradan Teslim Hanım'a çok çok teşekkür ederim. Annesinin sandığındaymış. Anneme dua et. Siz de hatır olarak böyle bebeğinizi, torunumu sarınırsın dedi. İnşallah ben de torunumu sarınacağım bundan arkadaşlar. Şimdi biz İzmir'deyiz. Poleni sarınacağım. Bununla poleni sarınacağım Allah'ın izniyle. Polen, binecek mi sırtıma? De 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 olacak mı?
Binecek mi bakalım? Binecek mi benim güzel kızım?
Binecek mi?
Kış. Binecek mi kış?
Şöyle enli olduğu için arkadaşlar çocuğun ayaklarını kesmeyecek.
Binecek mi?
Ensiz olursa, yumru örüş olursa keser. Mesela şurası gibi olursa çocuğun ayaklarını keser. Enli olduğu için kesmeyecek. Ha kızım bak sana mama pişiriyorsun. Annenle mama pişiriyor. Yuvarlanıyor, mekliyor. Evde de mobilya çok. Ora bura giriyor, kafasını vuruyor. Sırtıma sarınıyor, iş yapıyorum şu anda. Çok iyi, kurtarıcı. Böyle sırta sarılmak kurtarıcı oldu. Polene patates haşlıyorum. Şöyle minik minik şeylere et suyu dondurmuştuk arkadaşlar. Buzu çözüldükten sonra kaynatmış olduğumuz patatesi et suyuyla açıyoruz. Şöyle küçük şeylerde et suyu tuzsuz arkadaşlar. Patatesi açarak polene ek gıda olarak veriyoruz. Böyle. Şimdi annesi babası bir yere gitti. Bunları da hazırlamam lazım. Ortalığı toparlamam lazım. Sırtımda böyle ayakta eğilmeden olacak işleri yapıyorum arkadaşlar. Böyle iyi oluyor yani. Heh. Bak kızım bak. Eskiden böyleydi annelerimiz, yani sırtlarına sarınır da dağa giderlerdi. Evde işlerini tutarken çok zaman çocukları sırtlarına sarınırlardı.
Kim gelmiş anneannesinin sırtında? Kim gelmiş? Gel kızım gel gel. Bal kızım, polen kızım.
Çok sevdi.
Oo, çok sevdi, şuna bak, sesi çıkmıyor. Gıkın çıkmıyor değil mi?
Ha?
Neden çıkmıyor? Çünkü rahatın iyi.
Beşikte gıkın çıkıyor. Ana kucağında gıkın çıkıyor. Bebek arabasında çıkıyor. Bunun mama sandalyesinde çıkıyor. Her şeyde çıkıyor. Gel kızım. Gel. Gel babam. Gel gel gel. Gel gel gel. Rahatın çok mu iyi senin? Senin rahatın mı çok iyi? Çok iyi. Çok iyi. Aferin. Çok rahat oldu ya. Vallahi. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak.
Çok sevdi, sesi çıkmıyor. Böyle iyi. Heh.
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Evet arkadaşlar, işte böyle poleni sarınıyorsun evin içinde. Yazın da tarlalarda, dışarılarda sırtıma sarıncaksın, gezdireceğim torunumu.
Sen gezecek mi böyle? Anneanneyle gezecek mi bahçelerde? Sen köyde domates tarlalarının içinde böyle domatesleri yiyecek mi? He? Aferin sana. Aferin balım sana. Aferin güzel kızım. Oh! Ne güzel değil mi babacığım?
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.